Şimdi bu duruşun adı Ayıhanmi. Tamam, benimle birlikte yap. Şöyle. Aynı şeyi bu tarafa. Bir de bu dönüşle.
Ben bunu hatırladım ya. Ben böyle arkadan geldiğimde...
Ders bitti. Bugünlük bu kadar yeter.
Bitti mi?
Bitti evet, işe dönmem lazım.
Daha bitmedi güzelim. Daha yeni başlıyoruz.
Adi herif. Gören de adam zanneder. Ne işim varmış benim bunlarla? Nasıl görememişim bu yüzlerini? Canın dayak istiyor ha.
Ne yapıyorsun ya? Bırak beni.
Hesaplaşacağız.
Bu yaptığın yanına kâr kılacak sanıyorsan.
Tatava yapma. Geliyor gönlümün sultanı. Artık seninle işim bitti. Başının çaresine bakarsın.
Tek gelen o değil. Emre de geliyor.
Vah yazık. Hayal de görmeye başladı.
Hicran Hanım. Sakın böyle bir şey yapmayın.
Siz? Siz burada ne arıyorsunuz?
Sizi. Bakın lütfen böyle bir şey yapmayın.
Dur.
Bunu sen istedin Hicran.
Dur, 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 dur. Ne yapıyorsun? Emre orada öldüreceksin, delirdin mi?
Delirdim lan! Hem de ölümüne delirdim. Çekil!
Yürü dedim sana, yürü.
Kafayı mı yedin oğlum sen? Bırak beni ya.
Ben sana Elif'ten uzak duracaksın yoksa çok fena olur demiştim.
Niye? Sen rekabeti severdin.
Tayfun, canını yaktırtma bana. Son kez uyarırım seni. Bu saçmalığa bir son ver.
Sen kimsin oğlum? Sana ne? Kabul et artık. Elif meselesinde ben de varım. İyi olan kazansın.
Dur dur yalvarırım dur bak yalvarırım Soner ikimiz de kaybederiz yapma.
Artık çok geç. Çek elini.
Emre Bey ben kararımı verdim.
Lütfen. Bakın lütfen bir kez daha düşünün.